Şimdi yirmi yedi Mayıs darbesini iki şekilde düşünüyor, düşünmek lazım. Bence bir memleket meselesi olarak, bir de bizim aile olarak, özel olarak, özel. Memleket meselesi olarak söyleyebileceklerim hemen hemen her gün konuşulan, herkesin konuştuğu konulardır. Yani ilgili, ilgisiz. Bu meselede, yani memleket meselesinde söyleyebileceğim bir iki husus var. Yani ondan sonra istenirse özel hayatımızdan bazı pasajlar söyleyebiliriz. Genel olarak memleket meselesi olarak darbe, yirmi yedi Mayıs darbesi hemen hemen benim kanaatıma göre Osmanlı'dan bu yana Türkiye'nin yaşadığı en dramatik, en fevkalade bir olaydır. Bu konuda herkes aklına gelen değerlendirmeler yapıyor. Ama ben ilave olarak benim kanaatim şu: darbe çok kötü bir olaydır. Yani e, memleket meselesi olarak değerlendirme imkanım yok. Ama söyleyebileceğim bir iki husus var.
O da Türkiye'yi kırk elli sene geriye götürdüğü konusunda bizzat yaşadığım bir olaydır, bir darbedir. Bir daha bu açığı Türkiye ancak yeni yeni kapatma imkanını bulabilmiştir. Aradan elli altmış sene geçtikten sonra. Yani öyle bir şey ki bir, bir, bir millet için kırk elli sene fırsatı kaçırmak e, kolay bir şey değildir. Bir daha Allah göstermesin, hiçbir ülkeye nasip etmesin. Başta Türkiye için son olsun inşallah bu türlü darbeler. İkinci mesele yirmi yedi Mayıs'ın ikinci olumsuz şeyi millet açısından. Ondan sonraki darbe, muhtıra gibi olaylara kaynak olmuştur, örnek olmuştur. Ee, işte dört beş defa darbe girişiminde bulunulmuştur. Muhtıralar filan yaşanmıştır. Kolay değil yani. Ama bugün, bugün için gene üçüncü husus, ben ne kadar şükretsem ben, benim için o kadar azdır. Düşünebiliyor musun? Şimdi e, yirmi yedi Mayıs Yüce Divanı hakkında bir kanun çıktı. Yok kabul edildi o kanuna göre mahkeme. Tamam mı? Ee, bundan dolayı da Türkiye için önemli bir aşamadır. Bundan sonra vesayet sistemi bilinçli olarak kaldırıldı. Kolay kaldırılmadı yalnız. Çok sıkıntı çekildi. Yani inşallah bundan sonra böyle olaylar olmaz. Aile olarak şahsi özel bir birkaç anım var. Onları da dile getireyim. Bir defa şunu söyleyeyim. Böyle dönemlerde kimin ne şekilde hareket edeceği pek bilinmez yani. Öyle bir olay yaşandı ki ihbardan, suçlamadan başımızı kaldıramadık. Uzun süre yirmi yedi Mayıs bayram olarak kutlandı. Şimdi yirmi yedi Mayıs'ta bizim ailemiz çok acı çekmiştir. Bunu millet olarak bayram şeklinde kutlamak bizim için başka bir acı kaynağıdır. Allah razı olsun bu, bu bayramı da kaldırdılar. Aile olarak hepimiz çok sıkıntı çektik.
Öyle sıkıntılar gördük ki kimin kimi ne şekilde ihbar edeceği belli olmaz. Bir daha Allah göstermesin, böyle olaylar yaşandı. Vallahi bu sıkıntıları dile getirmek özel olarak mümkün değil yani. Yaşadık geçti. Ama gene baştaki gibi Allah bir daha hiçbir ülkeye, başta Türkiye'ye bir daha böyle bir olay yaşatmasın. Tabii hatırlamak bizim için acı bir olaydır. Ama bu duayla sözlerime son vereyim.